Hepinize merhaba. Bana beslenmeyle ilgili ya da hayat tarzımla ilgili, işte spor düzenimle ilgili, çocuklarla nasıl işte vakit geçiriyorum, onlara nasıl vakit ayırıyorum, onlara vakit ayırırken kendime nasıl vakit ayırıyorum gibi çok fazla soru soruyorsunuz. Bunlarla ilgili nasıl bir video çekebilirim derken spesifik olarak ayırmak dışında aslında aklıma şu geldi ki sanırım böyle son 3 senedir falan hayatımda gerçek anlamıyla benimsediğim kararında bakış açısıyla bunu yapabiliyorum. Çünkü beslenmemden sporuma, hobilerimden işte eşime, çocuğuma, kendime ayırdığım vakte kadar her şeyi kararında yapmaya özen gösteriyorum. Bu ayrıca kendime yüklenmemi de benim engelleyen bir şey. Şimdi böyle bazılarını spesifik örneklerle açıklayacağım size. Böylelikle bir yandan bana sorduğunuz sorulara da belki birebir yanıt bulabilirsiniz diye düşünüyorum. Mesela bana çok sık sorduğunuz sorulardan biri sabah rutininiz nasıl? İşte kalkar kalkmaz ne yapıyorsunuz? Biliyorsunuz bazen böyle ılık limonlu su içiyorum, bazen elma sirkeli su içiyorum gibi alışkanlıklarım var. Mesela bunları kararında bakış açısıyla nasıl yapıyorum? Kürler gibi yapıyorum aslında. Bunu da çok fazla yapmıyorum. Limon bir kere mideyi bilindiğinin aksine ekşiten bir şey değil. Çünkü limon aslında alkali bir şey. Asitli diyebilmemize rağmen vücuda girdiğinde alkali olan bir şey. O yüzden tansiyon probleminiz yoksa bu arada, mesela benim tansiyon problemim, düşük tansiyonluyum aslında, tansiyon problemim vardı diyebilirim. Hani kimine göre çok iyi olmakla beraber limonun tansiyon düşürme özelliği olduğu için hani ben de bu gruba girebilirim belki ama herhalde kararında yaptığım için yine hiç bunun bir dezavantajını yaşamadım bugüne kadar. Bunları mesela kürler halinde yapıyorum. Örnek veriyorum, bir ay ılık limonlu su içiyorum, bir ay içmiyorum. Bir ay elma sirkeli su içiyorum, 2 ay içmiyorum. Kendimi nasıl hissediyorsam ve kendimi dinleyerek yapıyorum. Çünkü bir şeyi çok fazla yapınca vücudun da buna alıştığını düşünüyorum. Hani hep derler ya böyle diyet falan da yaparken şöyle bir vücudunuzu şaşırtın. Böyle bir şımarma günü yapın, vücudun dengesi bir şaşsın diyorlar. Onun gibi de düşünebilirsiniz aslında. O yüzden limonun bir zararı varsa, elma sirkesinin bir zararı varsa mesela bunları zaten bir ay yapıyorum, 2 ay yapmıyorum, bir ay yapıyorum, bir ay yapmıyorum gibi bir düzende uyguladığım için kendime de günün sonunda zarar vermemiş ve yüklenmemiş oluyorum. Mesela bu konuda kararında bakış açısını uygulama şeklim bu.
Başka sorduğunuz bir soru, vitamin takviyesi kullanıyor musunuz? Hem çocuklara hem kendinize. Bunu da yine kararında ve kürler halinde yapıyorum. D vitamini araştırmalarıma göre ve doktorumuzun söylediğine göre aslında hiçbir koşulda yetmiyor vücudumuza güneşten aldığımız, yazında buna dahil. Çünkü o eskiden D vitamini hani insanların daha ilk insanın hani doğada yaşadığı, üzerinde kıyafetler olmadan direkt güneş ışınına maruz kaldığı koşullarda ki D vitaminine ulaşmamız tabii ki mümkün değil. O yüzden D vitamini takviyesini hep alıyorum ama orada da ne yapıyorum? Markaları değiştirerek ilerliyorum. Mesela bir kutu bir şey bitiriyorum, bir kutu öbüründen bitiriyorum gibi. Vücudumu hani orada o şekilde şaşırtıyorum. Yeni bir şey geliyor, acaba bu ne dedirtiyorum en azından. Aktif tutuyorum, en azından böyle hissediyorum. Çocuklarda da okul zamanı dışında D vitamini ve probiyotik kullanmak dışında sanırım bir şey kullanmıyorum. Okul zamanında tabii virüsler, işte bakteriler, o hasta, bu hasta, bu hapşırdı, bu tıksırdı derken C vitamini sürekli veriyorum. Balık yağını kürler halinde uyguluyorum. İşte hastaysa probiyotiği hem sabah hem akşam veriyorum ya da herhangi bir ilaç veriyorsam hem sabah hem akşam veriyorum. Probiyotik işte yoğurtta da var diyebilirsiniz, şunda da var, bunda da var diyebilirsiniz ama mesela çocuklarımızdan birinin alerjisi var. O yüzden bu şekilde sürekli tüketemiyorum. Ya da turşuda var probiyotik, işte onda da sarımsak olabiliyor, ona da alerjisi var gibi. İşte biraz oradan, biraz oradan kendimce dengeliyorum. Probiyotiği niye kesmiyorum derseniz, bu arada bu kararında ekstra bilgi olarak. Çünkü nispeten tabii güvendiğim yerlerden alışveriş yapmakla beraber havamız da pek temiz değil. İşte toprağımız da ne kadar temiz soru işareti gibi bir yerden geldiğimiz için sebzelerimiz, meyvelerimiz ne kadar temiz emin olamıyorum. O yüzden de kendimce bağırsaklar bir yandan hani vücudun ikinci beyni <laughs> dedikleri için onu sağlıklı tutmak için elimden geleni yapıyorum. Vitaminler ve sabah düzeniyle ilgili bunu söyleyebilirim size. Başka paketli gıdalar. Yine spesifik örneklerden devam ediyorum. Paketli gıdalarla ilgili bir üniversiteden bir eğitim almıştım. Böyle işte Covid zamanı belki bilirsiniz, pandemide bahsetmiştim daha önce. Bir internet sitesinden işte Harvard Üniversitesi'nden Berkeley Üniversitesi'ne kadar online eğitimler vardı. Ben de Hollanda'daki çok önemli bir üniversiteden böyle bir eğitim almıştım. Sertifikalı, onaylı, her şeyli gıda sağlığı üzerine. Burada öğrendiğim şey aslında yine kararında bakış açısıyla ilerlemek. Çünkü hiçbir şeyin tek bir doğrusunun olmadığı üzerine anlatıyordu orada her şeyi. Mesela paketli gıdalar, işte hep böyle büyütüldük. Paketli gıdalara son derece karşıyız diye büyütüldük. Ama ben evimde çok fazla paketli gıda evet tüketmememe rağmen Tükettiğim bazı ürünlerde de tabii ki içeriğine bakıyorum. Bu ayrı, işte o yüzden hani yok emülgatör varmış, işte stabilizatör varmış gibi. Hani doğalı varsa doğalını tabii ki tercih ediyorum. Ama bu bakış açısından sonra ve çocuklarım yaklaşık 5 yaşına gelmişti. Bu evreye geçtiğimde ben şunu bilelim ki paketli gıdaların üzerindeki yazılar zaten insan sağlığına zarar vermeyecek limitlerde olmak zorunda. Yani ben emülgatör var diye hani almayı çok tercih etmiyor olabilirim ama hani emülgatörün bana zararlı olabilmesi için mesela vücuduma 1000 miligram girmesi lazım ama onun içindeki 1 miligram. O yüzden hani adını görüp takılabiliyoruz ama işte her şeyi böyle detaylı incelemek lazım aslında. Bir de şu da var. Yine kararında bakış açısı devreye giriyor. Bu ürünü ne sıklıkta tüketiyorsunuz? Şimdi bir ürün var, içinde çok fazla katkı maddesi var ama ayda bir tüketiyorsunuz. Ne olacak ki? Ama o ürünü eğer her gün tüketiyorsanız mesela bence o zaman çok daha dikkatli okumak ve daha farklı bir denge oturtmak lazım. Yine kararında bakış açısı burada da devreye girdi gördüğünüz gibi. Paketli gıdalardan devam edecek olursam o aldığım eğitimde söylediği çok güzel bir şey vardı. Paketli gıdaların dediğim gibi hani zaten limitleri insan sağlığına zarar vermeyecek limitlerde ve bundan daha düşük olması gerekiyor diye söyledikten sonra tamamen paketsiz olan ürünler, mesela doğada işte kendi halinde yetiştirdiğiniz bir kabak, bu da tehlikeli olabiliyor. Çünkü bunu bu sefer hiç analiz etmiyorsunuz. Hangi böcek geldi, ne neyi yedi, o onun içine ne bıraktı. Bazı koşullarda bu organik kabak mesela diye tabir ettiğimiz şey, tabii kimden aldığınızı bilmiyorsanız, çok daha tehlikeli olabiliyor içinde ürettiği bakteriler. Dediğim gibi yani yine ne yapıyoruz? Kefeye koyuyoruz, ne sıklıkta neyi tüketiyoruz, nereden alıyoruz gibi bir sürü dengeyle yine hiçbirini fazla yapmayarak kendi analizimizi kendimiz yapıp kendi hayatımıza göre bir forma sokarak kararında bir şekilde hareket ediyoruz. Bunun dışında yine ayrı bir soru bana gelen, işte vegan, glutensiz, vejetaryen ya da işte laktozsuz beslenme ile ilgili neler düşünüyorsunuz diye soruyorsunuz. Ben bu tarz radikal, bana bunlar biraz radikal geliyor benim bünyem için. Bir şey yapmıyorum. Çevremde çok fazla yapan var. Kiminin laktoz intoleransı var zaten. Dolayısıyla gıda intoleransı olanlardan bahsetmiyorum. Ama kendi tercihim olarak ben her şeyden yine azar azar ve kararında yapmayı tercih ediyorum. Proteinimi, sebzemi, karbonhidratımı dengeli bir şekilde tüketmeye özen gösteriyorum. Yani her gün löp löp kırmızı et de yemiyorum. Her gün tavuk da yemiyorum. Her gün sağlıklı diye brokoliyi de tüketmiyorum.
Ya da her gün yumurta da yemiyorum sağlıklı diye. Bir gün yiyorum, bir gün yemiyorum, bir gün yiyorum, 3 gün yemiyorum gibi. Bunu da böyle kendi kendime, hatta bunu çocuklarımızdan kızımızın intoleransı, çoklu gıda intoleransı hatta olduğunu öğrendiğimizde zorlu bir süreçten geçerek öğrendim. Yaklaşık bir sene 35 gıdayı veremedim ve bunlar o kadar ana şeylerdi ki yani patatesinden sarımsağına, nohutundan mercimeğine, yumurtasından sütüne, peynirine, yulafına, yani işte kirazından <laughs> portakalına o kadar çok şeydi ki hakikaten biraz zorlandım. Hatta belki yemek yapma şevkim bile kırıldı. Çünkü hani böyle her şeyi karıştırıyordum, onunla onu deniyordum, bununla bunu deniyordum. Şimdi böyle ne yapabilirim, ne üretebilirim, aşırı tıkandım falan diye hissettiğim bir süreçten geçtim. Ve bu sürecin sonunda da yine kararındayla ilerleyerek sanırım çıkmayı başarabildik. Şimdi ne yapıyorum? O gıdaları işte bir kere veriyorum. Hepsini aynı güne denk getirmiyorum. İşte biraz ondan biraz ondan ilerliyorum. Yani yine kararında hareket ediyorum. Başka bir başlığa gelecek olursak. Şimdi sağlıklı beslenmeye gelince işte bu daha çok şeker ve un türevlerinde mutfaktaki malzemeler değişiyor. Zaten sebze meyve konusunda hani hepimiz hemfikiriz. Neyin mevsimi ise aşağı yukarı onları alıyoruz. Fakat böyle verdiğim bazı tariflerde işte şey cevabıyla çok karşılaşıyorum. İşte Selin Hanım, sizin evinizde işte Hindistan cevizi şekeri var, agave şurubu var da işte herkeste yok. İşte bizde beyaz şeker var ve onlar çok pahalı. Şimdi ürünün bütçesinden devam ediyorum burada. Tabii ki fiyatları ben belirlemiyorum. Hani işin orasını <laughs> geçiyorum ama işte yine kararında olarak hareket ederseniz onların pahalı olması da sizi etkilemiyor. Çünkü mesela Hindistan cevizi şekerini kullanırken normal bir revani yapmıştım. Belki tarifine sayfadan ulaşırsınız. Orada orijinalinde mesela 3 su bardağı beyaz şeker versiyonları kullanırken 3-4 su bardağıyla bir revani yapılırken ben Hindistan cevizi şekerini sanırım yarım çay bardağı kadar kullanmıştım. 2-3 kaşık da agave şurubu kullanmıştım. Yani şimdi sizin kullandığınız, yani siz demeyeyim ama beyaz şekerle yapılan bir tarifte kullandığınız miktar nerede? Benim kullandığım miktar nerede? Dolayısıyla belki daha pahalı ama ürünleri tüketim zamanımız farklı, tüketim hızımız farklı. Dolayısıyla bir ayda sizden beyaz şekerle ilgili bir para çıkıyor, benden 3 ayda o para çıkıyor gibi düşünebilirsiniz. Hani belki bakış açınızı bir tık değiştirmeye yarar diye düşünüyorum.
Aynı şeyler böyle değişik unlar için de geçerli. İşte atıyorum sağlıklı olan şeyler biliyorsunuz daha pahalı olabiliyor. İşte yok yulaf unuydu. Yulafı çekerek yapabilirsiniz bunu. İşte badem unuydu, şuydu buydu. Dediğim gibi onlarda da orijinallerde mesela 6 su bardağı un kullanılarak yapılıyorsa ben yine 1-2 su bardağıyla sağlıklı versiyonlarını yapıyorum. Dolayısıyla yine hani bir ayda çıkan para benim cebimden 3 ayda çıkmış oluyor. Dolayısıyla birbirimizi dengelemiş oluyoruz. Ya da her gün tatlı yapmıyorum, her gün börek çörek açmıyorum gibi. Burada da yine kararında bakış açısıyla aslında hem sağlığımızı koruyabiliyorum hem de kesemize bir zarar vermemiş oluyorum. Başka? Evet, galiba bu kadar. Yazdığım maddeler en azından sorularınızdan yola çıktığım. Burada da en azından birkaç şeyi yanıtlamış oldum böyle spesifik olarak. Kararında bakış açısı bana kendimi çok iyi hissettiren, mesela bu spor için de geçerli. Böyle deli gibi spor yapmayı sevmiyorum da doğru da bulmuyorum. Çünkü işte profesyonel sporcular bile biliyorsunuz ki hep bir yerlerinden sakatlar. Yani benim babam veteran artık, yani senelerin tenisçisi, omzu çıkıyor, işte dizlerinde bilmem ne erimesi var. İşte yok basketçilerin dizlerinde bilmem ne problemi var, ayak bileklerinde şu var gibi. Profesyoneller de bunun ceremesini aslında bir şekilde <laughs> çekiyorlar. O yüzden işte böyle tek bir şeyde mesela spor yapıyorsam, haftanın 6 günü illa spor yapacaksam ki tercih etmiyorum. Ama 6 günde spor yapacaksam ise çeşitlendirmeyi seviyorum. İşte biraz yoga yapabilirim, biraz doğada yürüyüş yapabilirim. Her şeyi böyle kararında yoga yaparken, çünkü kaslarını yırtan da var. Tamamen kafayı kırıp ben şunu yapacağım, bunu yapacağım diye inat edip fazla zorlayan vücudunu. Vücut ne noktada zorlanıyor? Kararında yapmayınca zorlanıyor. O yüzden sporda da yine bu kararında bakış açısını uyguluyorum. Aynı zamanda tabii şöyle düşünün, hep sağlıklı konulardan ilerledik ama sağlıksız şeyleri tükettiğinizde de kararında tüketirseniz yine vücudunuza zarar vermemiş oluyorsunuz. Yani patates kızartması hepimiz yiyelim. İşte döner, böyle dürümlere saralım yağlı yağlı, işte kebaplar, hepsini yiyelim. İşte hamburgerler yiyelim. Ama bunları kararında yaparsak bünyemiz hala öbürlerine alışık olduğu için böyle bir şaşırmış, sonra hayatına kaldığı düzenden devam ediyor olur. Benim çocukları besleyiş şeklim de aslında böyleydi. Bizim çocuklar her şeyi yiyorlar. Ben sadece 3 yaşına kadar çok fazla özen gösterdim. Belki takıntı vaziyetinde uğraştım bu konuyla. Çünkü yağ hücrelerinin 3 yaşına kadar oluştuğunu çeşitli kaynaklardan okumuştum hamileyken. O yüzden çok dikkatli besledim. Fakat büyüyünce zaten doğum günler onlar bunlar devreye girince yasak kavramı hoş olmuyor.
3 yaşına kadar zaten yasak daha gelmemiş oluyor. Çünkü kendi kararları henüz olmuyor. Şimdi o kararlar olduğu sürece de diyorum ki senin kararın. Ben fazla yapmayı doğru bulmuyorum. Bunu arada yapalım. Profiterolümüzü yiyelim, onu yiyelim, bunu yiyelim ama bunları arada yapalım. Dengeleyerek yapalım. Her gün yapmayalım diye onlara da aşılamaya gayret ediyorum. Evde oturtmaya çalıştığım düzen de buydu zaten hep. Dediğim gibi çocuklar evet her şeyi yiyorlar ama evde pişmiyor. Mesela evde hayatım boyunca kızartma yapmadım. Evde işte hayatım boyunca sağlıksız bir bilmem ne yapmadım. Beyaz şeker kullanmadım mesela gibi. Sağlıklı tatlara alışıyoruz. Genel düzenimiz buradan ilerliyor ama kararında dozuyla ve kararında bir boyutta aslında her şeyi yapıyoruz. Evet, benim size kararında bakış açısıyla anlatabileceklerim ve kendi hayatımda uyguladıklarım bunlar. Eğer siz de böyle bir hoşunuza gider de evet şu bakış açısıyla değerlendireyim derseniz eminim siz de böyle benim bu 3 senede geldiğim rahatlama kısmına ulaşırsınız diye düşünüyorum. Evet, benim kendi uyguladığım, kendi kararında bakış açısıyla hayatıma entegre ettiğim şeyler aslında bunlar. Ben yaklaşık dediğim gibi 3 senenin sonunda böyle bu rahatlık evresine gelebildim ve keyfini çıkarabilmeye başladım. O yüzden böyle onunla bununla kendimizi kasıp şunu yapayım, bunu yapmayayım, işte ağır diyete gireyim, işte şunu yapabileyim falan gibi böyle kendimizi kısıp boğmadan hayatımızın keyfini çıkaralım ve böyle kararında bakış açısıyla her şeyden biraz biraz yaparak bence hem bedenimizin hem ruhumuzun hem de hayatımızın aslında işleyiş düzenini çok rahat çözebiliriz bu bakış açısıyla diye düşünüyorum. Umarım video size de keyif vermiştir. Hayatınıza bir yerinden yine dokunabilmişimdir. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.